Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Barding, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim, zıpır mı zıpır, şerefsiz mi şerefsiz bir videoyla karşınızdayım canlarım. Şu anda yanımda kimin olduğuyla alakalı çok fazla bilginiz olmamasına rağmen, gerçi thumbnail'den görmüşsünüzdür. Yanımda Dünya Vladimir... <laughs> Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Kostüm mostüm Akanzi. Neydi lan bu kostümün adı?
Vandal Vandal.
Vandal. Yiğit Şempi Korkmaz şu anda yanımda. Kendisi TR birincisi şu anda aktif olarak ve dünya birincisi olmasına ikincisi misin şu an? Dünya ikincisi misin?
2. Dünya 2.
Dünya 2. Belki de siz bu videoyu izlerken, aynen öyle.
Belki şu an bu videoyu izlerken olmuşumdur.
Belki sen bu videoyu izlerken kardeşim, güzel kardeşim, kardeşimiz yani Yiğit Şempi Korkmaz olmuştur diye düşünüyorum. Şu anda bu videomuzun amacı gördüğünüz gibi ADC'mizi kırmadan kanser etmek. Ne yapıyoruz abi? Susturuyoruz. ADC'mizi susturduk. Şimdi neden ADC'mizi susturduk? Anlamışsınızdır neden susturduğumuzu. Çünkü canlarım o kadar çok gezeceğim ki. Bak level alamayacağım artık, 3 level kalacağım. Dakika 15'te 3 level kalacağım. Bak görürsün. Gerçi sınıf falan toplamış için bu bizi biraz engelleyecek ama yine de göreceksiniz aşırı gezeceğim. Maksimum roam yapacağım arkadaşlar. Orta koridorda güvendiğim bir kardeşim olduğu için patır patır tarhana bulgur langur neydi lan adı? Langur lungur tarhana bulgur bana gönül koyma çay koy misali. ADC'me diyorum ki bana gönül koyma kardeşim, çay koy demli olsun diyorum. Ve abi yavaş yavaş mavimize de yardım ettik. Lane'ime geçiyorum. Şimdi laning'de direkt laning'i terk etmeyeceğim. Laning'de devam edeceğiz. Bazı avantajları aldığım an direkt yok olacağım lane'den. Bazı avantajı nedir? Adamların canı azaldı mı? Direkt terk edeceğim. Adamın flash'ını mı aldım? Direkt terk edeceğim. Bu tarz hamleler yapacağım. Bakalım şimdi karşıda Lulu ile Twitch var. Gerçekten çok zorlu bir ekip. Özellikle birini tek bıraktığın zaman Ezreal alması da sanki bilerek almış. Tanımadığım bir kişi olmasına rağmen. Şöyle bir düz vuruş attık hocam. Güzel. Twitch'i şuradan bir stun attık mı? Attık. Tamam. Stun olsun. Adı stun. Evet. Damage yemedi fazla ama adı stun olsun. Ben buraya girdim. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece girdim. Şu an geliyorum abi. Şu an geliyorum. Şöyle Lulu'ya geldim. Hop şuna da şuradan bir düz vuruş. Şimdi bak W'sunu artık adam şaşırdı. Artık nereye atacağını şaşırdı. Ufak ufak gösteriyoruz hocam burada. Level avantajımız var. Şöyle bir Ezreal'ıma W bırakıyordum. Bırakamadım. Ay yandan giriyor da. Ha. Level 2 oldular onlar da. Şimdi şu ortadaki şu minyondan, yani şu minyondan stun atmak istiyorum ben. Ay ona çarptı. My bad. Tamamen my bad ya, dümdüz. Şimdi alalım. Biz lane'i bayağı bir pushladık. Graves'in öldüğü haberini aldığımız için. Red'i var mıydı üstüne hatırlıyor musun? Bakayım Vladimir bunları var mı? Yok.
Aldım aldım ben. Bu arada bu Fizz bayağı maymunluyor. E'sini çok iğrenç atıyor. Direkt atıyor bana. Hani skill dodge'lamak için değil. Sen gel bunu bir yoralım.
Tamam olur. Şurada bir level 3 olayım. Tüneli açayım. Direkt geleceğim abi. Şimdi burada Lulu'nun canı çok az. Şımarma. Şımarma. Şımarma Twitch. Twitch şımarma kardeşim. Geliyorum bir de.
Tamam ben birazcık şöyle freeze'i koyayım buraya.
Sen biraz böyle çaktırmadan ha. Şu tüneli alalım da ya.
Gerçi lane ona yetiyor ama.
Şu an çaktırmadan yürüyorum bakayım.
Bak şimdi adamın üstüne yürüyeceğim, E atacak bana.
Flash aldık. Çok güzel abi.
Okey.
Bir daha geleceğim. Bir flash aldık. 5 dakika bekle babam şimdi. 5 dakika flash'ı da bekle hocam sen. Sen bekle baba. Bekle babam bekle. Şuraya bir ward atalım çok seriden. Güzel oldu bu ward'ın. Görüşü çok iyi. Beni şimdi botta sandıkları için agresif oynamaya çalışacağım ama yapamıyor. Lulu çünkü o. <laughs> Ne kadar agresif yapabilirsin. Geldim geldim bitkinlik atarım. Abi flash bitkinlik ya.
Tamam bak buradan kill aldırdık. Buradan kill aldırdık. Bak midde. Aga. <laughs> Neyse 2 killim var. Gayet güzel, gayet güzel. Abi bak o kadar roam atacağım ki bak daha level 3'üm. Daha level 3'üm. O kadar çok roam atacağım ki siz de diyeceksiniz ki abicim oha yok abi bu kadar roam atma be diyeceksiniz. Öyle bir roam atacağım yani bak. Şimdi bunu aldık. Hiçbir şey çıkmayacağım bak. Hiçbir şey çıkmayacağım. Çünkü direkt gezgini rushlamak istiyorum. Pot bile çıkmayacağım abi. Tabii ki bu dereceli bir maç ama ne olursa olsun biz kendimiz böyle nasıl söyleyeyim sınırlarımızı zorlayacağız. Öyle bir konsept yapmak istedim.
Bence gireriz ya.
Girelim bakalım. Aha kuleye vurdum. Tamam stun da yeterli.
Yüklü Q'yu bekliyorum ya.
Ya belki flash milash. Gerçi flash'ı yok lan oğlum adamın.
Flash yok dedim ya.
Flash'ı yok deyince attı sandım oğlum, adam flashsız girmiş desene. Oy he. Dur bakayım. Level 300 hala dedim abi level alamayacağız. Bu maç böyle bir maç. Level alamayacağız abi. Her yerdeyiz. Bak bir nehir kontrolü bir şey kontrolü. Devamdayız. Selam, ne yapıyorsunuz lan siz burada ha? Ezrail öyle bir durum söz konusu değil kankam. Şş, Lulu. Şşş. Kendine gel sen Lulu'sun lan. Kim geliyor? Oy.
Oy.
Canım az. Gezgin bitti. Direkt sendeyim.
Tamam bekliyorum.
Şu abi XP hiç önemli değil bak. Bu maçta XP hiç önemli değil. Kraken katil niye öneriyor lan bana? Oğlum Bard'ın build'i mi değişti?
Yok ADC'ydin ya.
He ADC'ydim doğru ondan. Ulan <laughs> ben de diyorum ne oluyor lan? Gezginimizi aldık abi. Sonracıma burada yine hareket hızı. Bak hareket hızı bizim için neydi? Değerli bir şeydi abi. Hemen hareket hızına yönelik şöyle şunu çıkacağız. Fizz de bota <laughs> gelmiş sinirlendi. Güzel güzel. Abi bak maksimum roam. Maksimum roam. Laning'i terk etmeyelim ama kuleleri hemen almayalım ki. Hani laning uzun sürsün. Biz de maksimum roam'u gösterelim. Şu ana kadar kaç? 3 kere attım. Birinde flash aldık. Birinde Graves kaçtı. Bir kere de girişimde bulundum. Gelemedim. Graves'e gelirim. Graves'e gelirim, öyle bir şey yok. Twitch'te buralarda.
O bot da var ama bot da var orada.
Ultin yok mu?
Oynuyor muyuz? Ya var da bilmiyorum. Riskli gibi.
Oynanır ya. Gel gel, canları az oğlum.
Tamam. Onlar Drake'e girerse gireriz.
Tamam.
Onlar Drake'teyken girmemiz lazım.
Bence de. Tamam, burada pembiş pembiş var. Hayır. Hayır. Yok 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 yok. Yok yok yok.
Geliyorum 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 geliyorum. Ay.
Ya öldüm ya. Filan tutuştur yedim. Tutuştur yedim. Aa, burası burası burası. Oy ya. Baş başa kaldı balıkla. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Evet.
Şimdi yine Graves çıkacaktım bir yerden.
Evet. Graves ölü, Graves ölü. Aa, devam devam devam. Kudret Jener. Hadi bakayım. E'si var mı? Var ama öldü. Öyle bir şey yok hocam. Öyle bir şey.
E'si olsa da bir şey değişmiyor bu arada.
Evet, değişmiyor, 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 değişmiyor.
Hedef alınamaz oluyor.
Şimdi bakalım. Oo, dur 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 dur. Bak level 4'üz ama etkimiz çok fazla. Görüyorsunuz. Level her şey değil arkadaşlar. Level her şey değil. Şuradan bir level 5 olacağım seriye. Olur olmaz sana geleceğim abi. Oldum sana geliyorum. Çok kule altı oynuyor bu da ya. Dur dur yaparız bir şeyler. Graves gelirse belki onu keseriz. Girdim mi? Güzel. Graves gelecek mi? Graves yukarıda, ben bir yukarı gideyim.
Tapta. Maksimum roam diyorsun.
Maksimum Roma abi devamda. Tamam biliyorum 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 biliyorum.
Geldim ona, geldim. Dur bakayım. Giriyoruz mu?
Girdik girdik ya buraya.
Şöyle ben bir yatayım şöyle. Bunun delosunu bir emelim.
Oh. <laughs>
Yat.
Ulan korktum Ezreal'ın ultisini sen at. Lan.
Yok yok, can çekmek için.
Biliyorum biliyorum. Aa o öldüm öldüm. Ananı.
Ah.
<laughs> Geliyordu geliyordu, dur dur. Şımarıklık bizim kanımızda var. Ve biz bu şımarıklığımızı böyle ölerek ödedik. Sıkıntı yok abi. Aha ultim var. Elulu öldü. Flash. Ay. Ölmüşsün, ağlayanın yok. Lulu. Lulu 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 lulu. Tı tı tı. E geldi mi? Geldi geldi, E geldi. Ya agalar siz kaçacağımı bile bile niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Kaçacağım ben buradan belli. Bak direkt direkt EQ atıyor bak. E senin bariyerin yok kardeşim şimdi. Bariyerin yok Lulucum. E ne oldu, bariyerin yok. Şimdi geldi. Evet evet, zıplatayım da şey yapayım. Güzel. O da bir çare.
Barding Games ya bura.
Lan abim agam. Aman, o biri mi geliyor?
Fizz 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 Fizz.
Pes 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 pes. Ne yaptık biz şimdi? Vlad 9-3 gidiyor oğlum.
Ama bizim jungle işte Fizz'e şeyi çaldırdı Drake'i.
Ezreal. Kankam benim onu tutacağım belli bir başlı bir şey ya. Sen ölmem diye düşünüyorum ama öldüm mü?
Yetmeye çalışıyorum.
<laughs> Ezreal'ı bak susturdum, iyi oldu. Oğlum çıkın dedim işte ya.
Hiçbir şey almadı bu arada oyun başından beri.
Yazmadım mı? İyi bari. Evet. Hayret hayatı şu anda ultisini kullandı. Bakalım ne olacak orada. Ve Yiğit Şempi korkmaz. Onu da kesiyor ama. Ona gücü yetecek mi? Flash. Aa! E atacak. Fizz gelecek karşı. Oh, lan. Lan.
Ah!
<laughs> O çırpınışının sesleri yüreğimi sızladı, sızlattım oğlum ya. Abi bak midimizi kastırdık. Midimiz kastı. Ben mi kastırdım? Hayır ama flash'ını falan aldık. Belki bir şeyler yapmışlar. Gerçi biz seninle savaştık lan. Sadece midde de savaşmadık. <laughs> Ulti at salak. <laughs> Abi böyle kudurtmayı seviyorum ya. Ulti at hadi Fizz. Fizz ulti atmalısın. Kule altı gireceksiniz. Kuleye şöyle bir... Var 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 var. Ha yokmuş, tamam.
Yok yok, benim W yok ama.
Ben Hecarim girecek diye düşündüm de o yüzden. Şimdi bana bir daldırayım şunu da. E atarım. Bana dalsın, bana dalsın. <laughs>
Şöyle önünde base falan atıyoruz. Hop yat.
Şimdi Şureliye bitti hocam. Şureliye bitince inanılmaz şeyler olacak şimdi. İnanılmaz şeyler, inanılmaz.
Bu ne yapıyor? Hop hop.
Birader Kudret. Kudret Yener.
Bir de ya niye ulti attı ki?
Ya o seviyor öyle, bana da attı ya.
Bir canı gördüm orada, bir dedim bir
Ölmeyecek mi acaba mı?
yaptım, tamam.
Bu arada ürünlerimi göstermedim de çok önemli mi? Elektrik ver, belden aşağı göz yuvarı. İnsaf savcı, suda yürüyen yücelik, bir de saldırı hızı girdim. Full büyü direnci girdim. Şu karşıya bak. Yani Graves'in W'sundan çok korkuyorum <laughs> falan diye böyle.
Of of of.
Oy!
Ya burası ne ya?
Burası Barding Games aga ya. İnanılmaz, inanılmaz. Ya belliydi o. O kadar da inanılmaz değil. Biraz inanılabilir de. Yine de. Aha Fizz gelmiş benimkine. Benimki kesmiş abi. ADC'mi de kastırdım ki. Abi herkesi kastırdım abi. 8 asistim var ama. Nasıl olacak o? Bir kere kastırdık. Pir kastırdık abi.
Burada bir pusumuz aktı bence, ne diyorsun?
Bence de aktı ya.
Aa.
<laughs>
Flash'ı daha iyi yerlere kullanmayı hedefliyordum da.
Ben de düşünüyordum ama biraz maymunladık doğru.
Maymunladık orada.
Şurada bunlar yan yana gelir mi? Gelmediler.
Bence bunu bir çekmemiz var ya.
Var var.
Hop hop hop. Yat kanka.
Ulti ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı o? <laughs> Lan!
Bir an öldüğünü sandım.
Ben de bir an öldüm sandım. Öldüm lan ben. Oğlum şakasız vuruyor bunlar ha bana.
Geldim geldim. Of. Geldik elemanları ya. Biz o kadar böyle fight'ın şeyin içinde sadece bir kill mi aldık?
Evet, bir sürü şey döndü. <laughs> Sadece bir kill aldık abi.
Ha, ben de sanıyorum triple falan attım.
Akan su bitti. Geliyorum. Geliyorum. 650 koşuyorum oğlum, 650.
Tamam, ben kuşlardan fullledim canı.
Tamam. Eyvah çaldırdık.
Abi ikinci çaldırışı şaka mı bu? Aa çok iyi çok iyi, hepsi öldü.
Geliyorum. Bir dakika. Dur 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 dur.
Oynadık buraya.
Görünmez olamasın o. Onu bir keselim abi.
Tek E'ye ölüyor bak. Lulu bozdu, Lulu bozdu beni. Tamam sen de o güzel.
Gel gel gel.
Dalga mı geçecek ya bununla? Önünde base atalım mı? Ya da tamam, bu kaşındı şimdi ben buna.
Bitkinlik atacağım öyle. Bitkinlik atacağım öyle.
O zaman ben buna R vereyim, R ile ölsün. Şöyle önünde. Dur dur.
<laughs>
<laughs> Dedim tam bizim support'a bulaşıyor.
Hayır.
Vallahi bulaştı.
Oğlum hayır falan ver. Bunlar evet veriyor ha ibneliğine.
Ana. Gel oğlum buraya.
<laughs>
Ah ne dilenci çıktın ya. Hatta al yiyeyim yani.
Evet bence de onu ye ya.
Al hadi al.
O hak ettiği oydu. Abi dur ben bir tane ruh gömleği değil de doğanın dalgasını çıkayım. Tamam bizim çocuklar tilt olmadan, bizim çocuklar çünkü tilt olacak bir tipi var çocukların. Bitirelim yavaştan. Gelsene şuraya bir gel gel.
Geldim geldim. Vallahi ulti de var. Emerim adamları.
Bende de ulti var. Kozmik hızlandırıcım var mı? Şurayı patlatacağım bir ara.
Var var. Aha. Oh.
Oy! Vur oğlum. Vur oğlum kahpeye.
Yan yat.
<laughs> Abi bak maksimum roam. Sürekli roam attım. Neredeyse lane'de durmadım adam akıllı. Ona rağmen yani hem ADC'mi kastırdım hem Vladimir'imi kastırdım. Tabii ki Vlad tek başına çok fazla kill aldı. Ezreal da aldı. Ama gerçekten birkaç tane hamle flash'ını almamız, ne bileyim orada gidip 2v2'de güçlü çıkmamız falan filan. Bunların hepsi tabii ki güçlü olmamızın nedenleri. Ve zaten Ezreal bak şimdi nasıl vuruyor bak.
10 saniye bekleyelim abi. Benim ulti gelsin. Ya da bunlar kaşındı. Ben bunlara bir tilt oldum.
Aa, bana çok vuruyor ha Twitch. Bana Twitch çok vuruyor şakasız. <laughs> Lulu'yu kesiyor bir de. <laughs>
Ha. Sonra ne oluyordu tam olarak?
Allah'ım yarabbim ya.
Allah.
Arkadaşlar bu arada Şampiyon benim kardeşimdir. Yani beraber de sürekli oyun oynarız, şey yaparız. Off stream'de de video çekmiyorken de sürekli beraber oyun oynarız zaten. Gerçek nickname'im bu değil. Champion gerçek nickname'i. Onun da YouTube kanalını aşağıya bir yere salarım. Onun da inanılmaz Vladimir içerikleri var. Bilginiz olsun. Zaten beraber de onun kanalında video çekeceğiz bir tane. Arkadaşlar valla ne diyeyim ben. <laughs> Mide sadece Vladimir'le alakası yok bu arada. Hani sadece tabii ki Vladimir çok iyi oynadığı için ama herhangi bir hero iyi oynasa da biz bu şekilde yapardık. Mesela Kassadin'le de çok iyi oynuyor. Eni zaten en iyi birincisi ne zaman olmuştu bilmiyorum. Şu anda aktif olarak birincisi misin bilmiyorum da.
Yok, Eson.
Sezonun en iyi birincisi. Zaten öyle olunca da diğer hero'larla da her şeyi yapabilirsiniz canlarım. Canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Yiğit'le beraber böyle bir video yapmak istedik. Düşük elo'da, bunun yüksek elosunu da yapacağız ama şöyle düşük elo'da hem de böyle tabii ki düşük elo ile dalga geçerek değil ama sadece roam yaparak, kendimizin sınırlarını zorlayarak böyle videolar çekmek istedik. Özellikle de birkaç tane item'ı bitirmek istediğimiz videolarda biliyorsunuz ki düşük elo'yu tercih ediyoruz. O yüzden de burada da esnek girdik. Gümüş esnekte çekmek istedik videoyu. Karşı takım da o kadar kötü değildi bence. Biz çok iyi oynadığımız için kazandık. Çünkü evet Fizz kötüydü. Doğru. Fizz'in iyi olmadığına hepimiz hemfikiriz ama Graves çok güzel gank attı. Twitch kastı zaten sonlara doğru. Lulu biraz zayıf oynadı bana göre. Ama bir şeyler yaptık zaten, bayağı bir trolledik. Canlarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yiğit'in de kanalı aşağıya bırakacağım. Umarım videoyu beğendiyseniz kardeşlerim, hemen böyle videodan altına tık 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 bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.